Çin'in Uygur Türklerine yönelik insan hakları ihlalleriyle suçlandığı Doğu Türkistan'da Mulan filmini çeken Walt Disney'e sosyal medya kullanıcıları tepki gösterdi. 3 milyon Uygur Türk'ünün kendi rızası dışında kamplarda tutulduğu tahmin edilen Doğu Türkistan'da Mulan'ı çeken Disney, filmin sonunda Turpan Kamu Güvenliği Ofisi ve Çin Komünist Partisi Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Tanıtım Departmanı'na teşekkür etti. Sosyal medya kullanıcıları Boykot Mulan etiketiyle yaptıkları paylaşımlarda Disney'e ve filme tepki gösterdi. Dünya Uygur Kurultayı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Disney'in yeni filminde Doğu Türkistan'daki gözaltı kamplarıyla alakası bulunan Turpan Kamu Güvenliği Ofisi'ne teşekkür ettiği anımsatıldı. Çin uzmanı Adrian Zenz ise yaptığı açıklamada Turpan'daki Kamu Güvenliği Ofisi'nin Uygur Türklerinin tutulduğu yeniden eğitim kamplarını yönetmekle görevli olduğunu ileri sürdü. Zenz, Çin Komünist Partisi'nin tanıtım departmanının bölgede Çin Devleti'nin propaganda faaliyetlerini üretmekle sorumlu olduğunu belirterek Disney'i toplama kamplarının gölgesinde vurgunculuk yapan uluslararası bir şirket olarak nitelendirdi. Zenz, Uygurların Turpan'daki yeniden eğitim çalışmalarına ilişkin en erken kanıtın Ağustos 2013'te ortaya çıktığını öne sürdü. Öte yandan filmin başrolündeki Çinli oyuncunun Hong Kong'da demokrasi yanlısı protestoculara karşı şiddet uygulamakla suçlanan polisleri desteklemesi sebebiyle Mulan bazı Asya ülkelerinde de boykot ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı zorla çalıştırma politikaları nedeniyle bu bölgeden gelen pamuk ve domates ürünlerinin ithalatını engellemek için hazırlık yaptığı belirtildi. Reuters'a konuşan ABD Gümrük ve Sınır Koruma yetkilileri pamuk ve domatesin yanı sıra ithalatı engellenecek ürünler arasında pamuklu tekstil ürünlerinin de olacağını söyledi. Diğer 5 ithalat yasayla birlikte Beyaz Saray'dan duyurulacağı belirtilen adımın dünyanın en büyük iki ekonomisi arasındaki hali hazırda var olan ticari gerilimi arttırması bekleniyor. Washington merkezli Sivil Toplum Kuruluşu Çin için Vatandaş Gücü Girişimleri Kurumu'nun geçtiğimiz aylarda yayınladığı raporda Doğu Türkistan'da üretilen pamuğun Çin'in toplam pamuk üretiminin %84'üne tekabül ettiği belirtilerek üretimdeki bu yüksek oran ülke geneline göre en fazla hapishanenin bulunduğu Xinjiang'daki binlerce insanın uzun ve zorlu şartlarda çalıştırılmasıyla doğrudan ilişkili ifadeleri kullanılmıştı. Çin'in İç Moğolistan özerk bölgesinde Moğolca verilen ders sayısının azaltılmasına karşı geçen hafta düzenlenen gösterilerin ardından en az 23 kişi gözaltına alındı. Polis müfredat değişikliği karşıtı gösterilere katılan 8 ilçeden en az 23 kişiyi gözaltına aldı. Polis tutanaklarında gözaltı gerekçeleri dilekçe için imza toplamak, sorun çıkarmak, ülkenin eski liderine açıkça hakaret etmek, ulusal ders kitapları politikasının uygulanmasını engellemek için WeChat grubunda video paylaşmak olarak yer aldı.
Yetkililer cumartesi günü yeni ders politikasını uygulamadıkları gerekçesiyle iki öğretmen ve Çin Komünist Partisi Disiplin Kurulu üyesinin de açığa alındığını duyurdu. Çin'le ABD arasında yaşanan ticaret savaşlarında hamleler peş peşe geliyor. Son olarak Çin, Tayvan'ı ziyaret eden ABD'li yetkililer ve şirketler için Çin topraklarına giriş yasağı getirme kararı aldı. Global Times'in genel yayın yönetmenine göre Çin, Tayvan'ı ziyaret eden ABD'li diplomatlar ve şirket yöneticileriyle şirketlere yaptırım uygulayacak. Bunun yanı sıra Tayvan'ı ziyaret eden ve Çin'de ticari ilişkileri bulunan ABD'li şirketlerin de Çin'le ilişkileri kesilecek. Ağustos ayı başında ABD Sağlık Bakanı Alex Azar başkanlığındaki heyet, Tayvan Devlet Başkanı Tsai Ing-wen'i ziyaret etmişti. Çin'de görev yapan Avustralyalı iki basın mensubunun Çin Devlet Güvenliği Bakanlığı tarafından sorgulanmalarının ardından konsolosluk yetkililerinin yardımıyla ülkeden ayrıldığı açıklandı. Broadcasting Corporation ve Financial Review isimli basın kuruluşlarının Çin muhabirlerinin diplomatlar Çinli yetkililerle ülkeyi terk etmeleri için görüşmeleri sürdürürken Pekin'deki Avustralya Elçiliği ve Şangay'daki konsolosluğa sığındıkları belirtildi. Broadcasting Corporation muhabiri Bill Birtles ile Financial Review muhabiri Michael Smith'in Ağustos ayında Çin'de tutuklanan Avustralya vatandaşı ve haber spikeri Cheng Lei ile ilgili sorulara yanıt verene kadar ülkeyi terk etmemeleri istenmiş ve Cheng soruşturmasında şüpheli oldukları belirtilmişti. İki muhabirin Avustralya'ya dönmesinin ardından 1970'lerden bu yana ilk kez Avustralyalı basın kuruluşlarının Çin'de görevli muhabiri olmayacağı belirtildi.